İzlediğim videonun içeriği şu. Osmanlı döneminde e, Fransız bir gezgin Arap Yarımadası'nda Osmanlı'ya gidiyor. Yani Osmanlı Arap Yarımadası bölgesine gidiyor işte. E, o bölgelerde bulunuyor ve gözlemlerini dönüp Fransa'da anlatıyor işte Fransız kralına. Bir de buna karşılık Fransa'ya giden Osmanlı'nın bir diplomatının Osmanlı padişahına Fransız'a anlatışı var. İkisini karşılaştırmış adam ve ikisinin de anlattıklarını İngilizceye çevirmiş bir video yapmış. Çok güzel bir videoydu. Abi işte Fransız şey diyor böyle. Ya video İngilizce, İngilizce. Tayfur, Tayfur buldu galiba. Fransız adam şey diyor işte. Ya diyor bizim orada hani Türk gibi güçlü derler ya diyor. Ben diyor baktım bunlara diyor. Hani ben Fransızlar arasında kendimi de çok boylu poslu hani ihtişamlı saymam diyor ama kodum mu diyor üç tanesini indiririm diyor bu Türklerin diyor. Ama diyor yani bak şöyle de bir şey var. Yiğidi öldür hakkını ver diyor. Adamlar diyor hakikaten çok çalışkan. Sabah kalktı mı diyor adam işinin başında. Onun dışında diyor atları diyor bizimki gibi öyle avlanma falan diyor. At diyor buradan bir bastı mı diyor anasının amına kadar gider diyor. Beygirleri falan çok iyi diyor. Ama diyor yedikleri yemekler diyor leş kardeşim kurutulmuş et falan yiyorlar. Bu ne amına koyayım fakir fakir falan diyor. Ama diyor bana yalan söyleyen Türk'le hiç karşılaşmadım diyor. Böyle işte hani bir övüyor bir sövüyor bir övüyor bir sövüyor Fransız adam. Ee, oradaki gözlemlerini anlatırken. Ondan sonra Türk diplomatın sultana Fransa'ya anlatışı var. Ya diyor hünkârım bunlar diyor sabah kalktı mı diyor. Zaten kalkmıyorlar da hadi olası kalktı. Ya şarap ya karı başka bir bok bilmez bu zındık diyor. Bunlar diyor püh bir bok olmaz bunlardan diyor. Bunlara diyor soruyorsun diyor. Şu savaşta niye yenildin kardeşim diyor. Diyorlar ki işte yok eksiktik, yok Osmanlı çok adam getirdi, yok bilmem ne, yok taktik falan. Alakası yok hünkârım. Allah bizim yanımızda, onun farkında bile değiller. Ha diyor bir de bu diyor zındıklar diyor asla diyor birleşip de bize karşı savaşamaz. Daha diyor birisi başa geçmeden o da ona diyor ki ben senin oradaki prensi öldürürüm. Sen de ileride benim şu prensi öldürmeme yardımcı olursun. Bunlardan diyor bir sik olmaz hünkârım. Yani adam diyor entrika mentrika. Bir de bir pis bir pis Allah nasıl kokuyor? Nasıl kokuyor? O yedikleri yemekler aman hünkârım domuza ekmek banıyorlar falan diye anlatıyor böyle adam, tamam mı? <laughs> Rus diplomatın anlattıklarına bakıyorum. Adam gayet hani kendi gözlemi yani beğendiği şeyleri beğendim demiş. Beğenmediği şeyleri beğenmedim demiş. Bizimki vira geçiriyor böyle. Paso vuruyor böyle. Orta kule atakta devamlı saldırı modu. Bunlar diyor "Uuu, kadınları bir çirkin sakalı var falan böyle. <laughs> Hiç durmamış abi herif. Bayağı geçirmiş. O mu video bakayım bir.
In the fifteenth and sixteenth centuries, the European powers and the Ottoman Empire were well that it is a common expression to say, as strong as a Turk.
Aa evet bu galiba. Bu mu? Dur bakayım. Ha tam o sahne bak. As strong as a Turk.
Nevertheless, I have seen an infinity of Christians excel them when strength was necessary, and I myself, who am not of the strongest make, when circumstances required labor, found very many Turks weaker than I.
Evet bu video bu. Dur kafamı çekeyim de görün videoyu. Adını görün.
They are diligent, willingly rise early, and live on little, being
Bak kendileri diyor istekleriyle erken kalkarlar ve aza tamah getirirler diyor. Yani öyle hani açlık yok diyor Türklerde.
satisfied with bread badly baked, raw meat
Kötü pişmiş ekmek yerler diyor.
dried in the sun, milk curdled or not,
Güneşte kurutulmuş ek, et yerler diyor. İşte e, ekşimiş süt içerler diyor.
honey, cheese, grapes, fruit, herbs,
Oha daha ne yesin amına koyayım. Honey, cheese, grapes, fruit, herbs amına koyayım. Orta çağdasınız kardeşim. Adam yiyor işte. Bal yiyor lan adam. Adam adam Arap Yarımadası'nda bal yiyen Türk görmüşsün. Daha neye şaşıracağım? Pezevenk arı mı var orada?
even a handful of flour with which they make a soup sufficient to feed six or eight for a day.
Yemiş işte.
Should they have a horse or camel sick without hope of recovery, they cut its throat and eat it.
Ha kurtulamayacak e, deve veya at olursa boğazını kesip yerler diyor.
They are indifferent as to where they sleep, and usually lie on the ground. Their dress consists of two or three cotton garments,
Yerde yatarlar diyor.
thrown one over the other, which fall to their feet. Over these again they wear a mantle of felt, called a capinot.
Giysilerini anlatıyor.
This, though light, resists rain, and some capinots are very handsome. Their boots
Yakışıklı yani güzel de görünüyor aslında diyor. Hani light olsa da diyor taşıması ağır olmasa da e, yağmuru da geçirmiyor diyor. Giysileri mantıklı diyor yani.
come up to their knees, and they wear side drawers, some of crimson velvet, others of silk or fustian, and common stuffs. In war, or when traveling, to
Kimisi diyor bu botları diyor kimisi Crimson Velvet giyer diyor. Yani kızıl ipek. Ama çoğu insan diyor pleb olduğu için ucuz ver- versiyonlarını giyiyor diyor.
avoid being embarrassed by their gowns, they tuck the ends into their drawers, that they may move with greater freedom. Their horses are good, cost little in food, gallop well, and for a long, long time.
Atları iyidir. Az yerler iyi koşarlar ve uzun zaman koşarlar.
They keep them on short allowances, never feeding them but at night, and then giving them only five or six handfuls of barley,
Sadece akşamları yemek yedirirler diyor. Beş, e, beş el avuç şey verirler diyor.
double the quantity of chopped straw, the whole put into a bag which hangs from the horses' ears.
Ee, saman.
It is the policy of the Turks to have their armies twice as numerous as those of the Christians. This superiority of numbers augments courage and allows them to form different corps, and to make their attacks on various parts at the same time.
Adam bunu yazmış ya te kaç yılında. Hristiyanların ordusunun en az iki katı olacak diyor Türklerin ordusu. Bu yüzden diyor farklı taktikler uygulayabilirler diyor.
Should they once force an opening, they rush through in incredible crowds, and it is then a
Açıklık gördüler mi diyor. Ayı gibi diyor büyük büyük e, şeylerle ekiplerle saldırırlar diyor.
miracle if all be not lost.
The Turkish lances are worth nothing.
Açıklık gördüğü yerden vurur diyor.
Their archers are the best troops they have, and these do not shoot so strongly, nor as far as ours. They have a more numerous cavalry,
Adamlar diyor mızraktan anlamaz diyor bu Türkler. Onların diyor asıl işi okçuluk. Ama onların da oku bizimki kadar uzağa veya o kadar hızlı atmıyor. Neden bizi sikiyorlar diyor, anlayamamış. Ulan salak, hareket ediyor işte bizim okçumuz. Hareket ediyor. Mesela şimdi insanların gözünde bulunan e, maalesef ki Hollywood arkadaşlar. E, Hollywood yalanı vardır. Şu Hollywood'da hep görürsünüz abi. Bak gösteriyorum. Archers! Nock arrow! Draw! Aim! Fire! Gitti. Adamın şu an omuz kasları gitti. Omuz kasları gitti. Evet, onu diyorum. Bu Hollywood alçak puşt. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Hayatında bir kez okla yayı eline almış insan bilir ki oku koydun kirişe, çektin gerdin, böyle bekleme falan böyle bir şey yok. O iş öyle değil. O iş öyle değil. Sen bir de o zamanın yayları. En az kırk pound, otuz pound gücünde yaylar yani bunlar. Sen onu çektin bir de bekleyeceksin, titremeye başlarsın böyle. beş saniye içinde titremeye başlarsın. Koluna kramp girer. Sırt kasların yırtılır yani, anladın mı? Ee, o Hollywood filmlerinde işte emir komuta zincirinde ok atıp okun gökten yağması falan salaklık yani. Böyle bir şey yok. Ee, buna inanmayın. Oklar savaşlarda genel olarak e, yakın seviyeden vuracağına emin olduğun zaman sıkılırdı. Vuracağına emin olduğun zaman sıkardın ve öyle emir komuta falan filan öyle bir şey yok yani. Sen sıkabildiğin kadar sıkarsın yani. O iş öyle değil. O yalan, onun yalan olduğu da kanıtlandı. Çok merak edenlere bir sonraki yayına ben birkaç tane profesörün paper'ını bulayım, getireyim buraya. Ben profesör değilim. Profesör olanların <laughs> paper'ları öyle diyor. Yalan bilgi, öyle bir şey yok. Hani birkaç kere olmuş olabilir deniyor ama zaten mantıklı değil. Mantıklı olmadığını kendiniz de kanıtlayabilirsiniz. Bir binanın hadi en yüksek on ikinci katına çıkın. Oku on ikinci kattan aşağı bırakın. Bir sike yarıyor mu görün yani. Anladın mı? Hiç öyle bir şey olamaz. Alakası yok. Zırva.
and their horses, though inferior in strength to ours, and incapable of carrying such heavy weights, gallop better and skirmish for a longer time.
Zırva. Diyor ki atları diyor bizimkinden kötü. Bizimki kadar yük de taşıyamaz. Ama daha uzun süre koşuyorlar. Ulan amcık biz zaten kardeşim ben Orta Çağ Müzesi'ne gittim. Arkadaş sen neyi gördün de neyle nasıl savaştın? Kardeşim bir adamın bir helmeti var. Vizör şöyle ya. Vizör bu. Sen nasıl savaşacaksın ki? Kafana geçirmişsin soba borusunu.
Evet, onu diyorum. Abi kafana geçirmişsin soba borusunu, şöyle bir şey. E, attan düştün mü zaten öldün yani. Sen giydiğin şeyi sana zaten üç tane yardakçın giydiriyor. Böyle şey page'leri var onların, tamam mı? Çoluk çocuk böyle toplamış. Dayısının oğlu, o da soylu. Ama o zırhı alacak kadar soylu değil, anladın mı? Soylucuk o. Soylucuk. Dayısının oğlu geliyor savaş me- meydanına. İşte Sir Arthur bilmem ne gel diyor, giydireyim seni. Bir saatte giydiriyorlar adamı. Çıkıyor pezevenk. Ata binerken çocuğun sırtına basıp biniyor. At beygir şimdi abi. At şimdi heybetli. At taşıyor onu. Adamla beraber sonuçta yüz altmış yüz yetmiş kilo taşıyacak o at. Bir de veriyorlar koltuk altına kargıyı. Tamam mı? Böyle. Korkuluk bağlasan aynı zaten. Ne bir yetenek var ne bir şey. Ok atıyorsun girmiyor. Bok atıyorsun çıkmıyor. Bizde öyle mi moruk? Bizde adam adam attan yatarak ok sıkıyor şimdi yani. Ağırlık taşımasına gerek yok ki atın. Biz zaten bir şey giymiyoruz. Gerek yok. Gerek yok. Böyle bir böyle şeylere gerek, şov yapmayın. Şov yapmayın. Zırh kurtarmaz. Şov yapma. Onu geç.
Without losing their wind.
He.
I must own that in my various experiences I have always found the Turks frank and loyal, and when it was
Bak diyor ki Türkler diyor benim tecrübeme göre açık sözlü ve sadıktırlar diyor.
necessary to show courage, they have never failed.
Ve cesaret göstermeleri gerektiği anda hiçbir zaman yüzüstü bırakmazlar.
Their armies, I know, commonly consist of two hundred thousand men, but the greater part are on foot, and destitute of wooden shields, helmets, mallets, or swords. They have
iki yüz binlik orduların çoğu e, piyadedir. İşte onların da ekipmanı boktandır diyor kısacası.
besides amongst them a great number of Christians who are forced to serve, Greeks, Bulgarians, Macedonians, Albanians, Slavonians, Wallachians, Serbians, and other
Aralarında çok Hristiyan var. Zorla çalıştırılırlar. Yunanlar, Bulgarlar, Makedonyalılar falan filan. Valakyalı dediği de işte Bulgarlar.
subjects of the despots of that country.
Yani Bulgarlar değil de o zamanın Bulgaristan'ı.
All these people detest the Turk, because
Bütün bu insanlar Türk'ten nefret eder.
he holds them in a severe subjection, and should they see the Christians, and above all the French, march in force against the Sultan, I have not the slightest doubt but they would turn against him and do him great mischief.
Çünkü onları baskı altında tutar. Yani biz diyor şeye diyor Osmanlı'ya saldırırsak diyor. Ee, özellikle Fransa saldırırsa diyor. Bu son parça tabii şey için hani Avusturya gelsin, Macaristan gelsin, Fransa gelsin. Orada bir gaz muhabbeti söz konusu tabii ki. Biz diyor özellikle diyor Fransa diyor Osmanlı'ya saldırırsa hiç şüphelenmiyorum ki bunlar da e, baş kaldırır Osmanlı'ya saldırırlar diyor. Şeylerden bahsediyor işte. Romanya, işte Valakya bilmem ne falan filan. Ya günümüz Bulgaristan'ını da kapsıyor arkadaşlar Valakya. Bulgaristan e, hatta Kırım'a kadar uzanıyor bile olabilir Valakya dediğimiz bölge.
Bulgaristan işte, Romanya, o böyle Balkan kafası.
Writing around the year fifteen
Aha bak burası. Valakya. Gördün mü? Altında Bul Bulgarya var ama bu kaç senesini bilmiyorum tabi. Yani şöyle bir Valakya vardı vaktinde. Şöyle gidiyordu. Moldavya zaten T yıllar sonra çıkmış. Kaç yılın map'i bilmiyorum.
hundred, a Turkish source recounts the Sultan talking to his viziers and pashas about the threat of European invasion.
Drakula'nın mekanı Valakya. Doğru. Bu doğru. Ya niye burada da ben varım? Her yerde ben varım ya. Hangi sultan bu ya? Benim galiba. Yeter, yoruldum. Yeter!
You know well the unwashed Giaours and their ways and manners, which certainly
Ha bu bu da Türk. Türk diplomat padişahı anlatıyor. İlk girdiği cümle şu. Ya diyor sultanım bak, hünkârım bak, bunlar biliyorsun zaten pis yıkanmaz. Behlül mecnun. Bak diyor bunlar diyor bunların hal tavırları, görgüsü mörgüsü hoş değil be kardeşim.
are not fine. They are indolent, sleepy, easily shocked, inactive.
İnaktif diyor bunlar diyor. Hıt desen tırsarlar diyor. Habire uyuyorlar. Aman yorgun bunlar ya.
They like to drink much and to eat much.
Çok içerler, çok yerler.
In misfortunes they are impatient, and in times of good fortune, proud and overbearing.
Başlarına bir şey geldi mi sabırsızlık yaşarlar. Ve iyi zamanlarında da hemen diyor böyle efelenirler diyor yani. Böyle çok diyor gaza gelirler.
They are lovers of repose, and do not like to sleep without soft feather beds.
Ay bunlar diyor can can hastası bunlar. Böyle tüylü yatakları olmadı mı uyumaz bunlar.
When they have no women with them, they are sad and gloomy, and without plenty of good wine, they are unable to keep counsel among themselves.
Kadın yoksa yanlarında böyle moralleri bozuk olur. Kendi kendilerini eğlendiremez. Ya diyor şarap olacak ya diyor karı olacak.
They are ignorant of any military stratagems.
Savaş stratejisi bilmezler hünkârım.
They keep horses only to ride while hunting with their dogs.
Atlarını sadece avcılığa çıktıklarında köpekleriyle beraber kullanırlar.
If one of them wishes to have a good war horse, he sends to buy from us.
He. İyi bir savaş atı lazım olursa bizden alırlar. İyisi bizde.
They are unable to bear hunger or cold, or
Ne açlık çekebilirler, ne soğuk çekebilirler, ne sıcak. Hiçbir bok kaldıramıyor bunlar.
heat, effort, and menial work.
He, aman be.
They let women follow them in the campaigns, and
Bu doğru bu arada. <laughs> Savaşa çıktıkları zaman orduyla beraber kadınlar da geliyor peşlerinden. Puh zındık.
at their dinners give them the upper places, and they want always to have warm dishes.
Hep diyor sıcak yemek yemek isterler bunlar.
In short, there is no good in them.
Kısacası iyi hiçbir yanları yok be sultanım.
And then the Christians fight constantly among themselves, because everyone desires to be a king, or a prince, or the first amongst them.
Ve devamlı birbirleriyle savaşır Hristiyanlar. Çünkü herkes kral olmak istiyor ya da bir prens ya da aralarında en yüksek.
One says to another, Brother, help thou me today against this prince,
Birisi diyor ki beni bu prense karşı bana yardımcı ol.
and tomorrow I will help thee against that one.
Ben de sana yarın öbür gün ona karşı yardımcı olurum.
Fear them not, there is no concord amongst them.
Korkmayın onlardan. Aralarında hiçbir harmoni yok.
Everyone takes care of himself only, no one thinks of the common interest.
Herkes kendi götünü kolluyor. Kimse böyle ortak bir amaca hizmet etmez.
They are quarrelsome, unruly, self-willed, and disobedient.
Hep birbirleriyle tartışırlar. Öyle hiç şey yok.
Obedience
Ast üst ilişkisi yok.
to their superiors and discipline they have none, yet everything depends on that.
Hiç yok bunlar. Disiplin falan sıfır ama aslında her şey buna bağlıdır diyor.
When they lose a battle, they always say, we were not well prepared, or this or that traitor has betrayed us, or
Savaş kaybettiklerinde yeterince hazır değildik. Ya da işte şu bu adam bize e, vatan hainliği yaptı.
we were too few in number, and the Turks were far more numerous, or the Turks came upon us without previous declaration of war, by misleading representations and treachery.
Ya da sayımız azdı falan derler. Türkler çok daha fazlaydı. Savaş ilan etmeden Türkler bize saldırdı falan derler. Yalan malan söylerler hünkârım.
They have occupied our country by turning our internal difficulties to their own advantage.
İçimizdeki e, sorunları bize karşı kullanarak bizi ele geçirdi bu Türkler derler.
Well, that is what they say, being not willing to confess truly and rightly, God is on the side of the Turks.
Bunu derler. Ama doğruyu söyleyemezler. Allah Türklerin yanında.
It is God who helps them, and therefore they conquer us.
Onlara Allah yardımcı olur ve bu yüzden Türkler bizi fetheder. Sorunlar artı bir. Gazı da veriyor oğlum. Adam hünkâra gaz veriyor amına koyayım. Gaza bak. Adamdaki gaza bak ya. Adam gazı hünkâra veriyor. Nasıl? Kafayı yersin. Övmüş mü gömmüş mü? İşte hep bizi övüyor bu. Bak fark ettiyseniz ama Türk diplomat hiç güzel bir şey söylemedi Avrupalılarla ilgili. Bak bir tane güzel bir şey söylemedi. Tek bir güzel bir şey söylemedi. Gördünüz mü? Bizim e, bize gelen şey Fransız adam iyi de kötüyü de söylüyor abi. Yoksa nasıl söylesin? Onu iyi dedim mor kaplan. Onu iyi dedin. Derdim mesela abi. Ben mesela gitseydim o zaman kesin şey derdim. Abi bir kılıç yapıyorlar. Hakikaten yapıyorlar herifler derdim yani. Şimdi kusura bakmadı, bakmayın da yani Orta Çağ Avrupa'sının e, demirciliği de bir tık iyiydi yani. Kusura bakmayın. Onu da derdin yani. Kellen G G o zaman. Olur mu lan, mantıklı bir hünkârsa şey der. Ha öyle mi, oradan işte getirelim biz de öğrenelim falan der yani. Öyle demeyin arkadaşlar. Yani Kanuni'yi biliyorsunuz. Fatih Sultan Mehmet'i biliyorsunuz. Yani Şahi topunu kim döktü? Türk mü döktü? Yapmayın arkadaşlar.